ERGÜN Diler. üç İstihbarat. Ara verdiğimiz yedi sekiz gün içinde değişen bir şey olmadı, olmayacak da. Gündem yine Akdeniz. Beklentilerin aksine sular durulmayacak. Koca bir düğüm Akdeniz'de çözüleceği için, çözülmek zorunda olduğu için durulmayacak. Bu nedenle büyük bir satranç tahtası mavi suların göbeğinde. Herkes hamlesini yapıyor, yapacak da. Türkiye'de boş duracak değil ya. Akdeniz ve bölgenin çok önemli olduğunu yıllardır yazıyorum. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa gibi büyük oyunculara bakıldığında bile bu net olarak görülmekte. Üç büyük de istihbaratlarının başına Türkiye'de görev yapmış isimleri getirdi. Gina Haspel, Richard Moore ve Bernard Amy. İngiltere'nin eski Ankara Büyükelçisi Richard Moore, M I altının başına gitti. Türkçe paylaşımları ve Beşiktaşlı ile öne çıkan Moore, Anadolu'yu karış karış bilen biri ve kraliçenin sağ kolu şimdi. Peki sadece Moore mu? Elbette hayır. C I A'nin ilk kadın başkanı Gina Haspel'la Fransız istihbaratı D G S'nin başındaki Bernard Amy'nin de yolu Türkiye'den geçti. Üç önemli ismin de en büyük ortak özelliği Türkçe konuşmaları. Ve üç isim de daha çok genç yaşlarda Türkiye'de bulundu. Kimi gezdi gördü, kimi geldi izledi, kimi de ilişkilerini yeşertti ama geldiler. Yıllar sonra Akdeniz bugün konuşulan kıvama gelmeden önce de üç ülke Türkçe bilen ve Türkiye'yi tanıyan üç ismi istihbaratın başına getirdi. Tesadüf mü? Tabii ki değil. Devam. Akdeniz'den gidelim yine. Tarihler tam on bir Eylül'ü gösterirken Akdeniz'de önemli bir adım atıldı. T C G Giresun Fırkateyni ile İngiliz muhribi Argyll Doğu Akdeniz'de ortak eğitim gerçekleştirdi. Türkiye, Yunanistan, Fransa arasındaki tansiyon tavan yapmışken verilen bu fotoğraf çok ama çok önemliydi. Anlamlıydı da. Türkiye bundan birkaç gün önce de yani altı on Eylül arasında da Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası'nı tatbikatını gerçekleştirmişti. Şimdi hızlanalım. Akdeniz'de neler oluyor? Soru bu. Açarak gidelim. Bundan sonra neler yaşanacak? Hangi ülke nasıl bir ittifak peşinde? Peş peşe gelen diğer sorular da bunlar. Hiç kuşku yok ki bölgede A B D ve İngiltere'yi izlemeliyiz. Binlerce kez Washington ve Londra'yı bilmeden tek bir adım bile atamazsınız diye yazdım. Anlamayanlar olduğunu biliyorum. Bazıları görevli olduğu için anlamazdan geliyor ama iki başkent dünyanın kaderini belirler net. Para da, silah da, güç de bu iki adresi mesken tuttu. Çok uzun zamandır hem de.
Trump'ın gelmesiyle birlikte ilk kez çıplak gözle görülecek kadar ortaya çıkan iki yapı Akdeniz'de de karşı karşıya. Bir güç Washington, Londra, Ankara ekseninin Akdeniz'de güçlü olmasını isterken, diğer güç Washington çevrelenmiş Avrupa Birliği ile Akdeniz'i kendine bağlamak istiyor. İngiltere'yi ortak istemiyor yani. Aslında tüm hesapları Türkiye'nin Libya'daki tarihi adımı ve etkisi bozdu. Eğer Hafter başarılı bir şekilde planları uygulamayı başarsaydı, Washington çevrelenmiş Avrupa ile Akdeniz'i paylaşacaktı. Ancak Türk ordusu Libya askeri gücünü o kadar etkili yönetti ki büyük bir plan bir anda çöktü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Almanya'yı Kuzey Akım ikide sıkıştırması da bu nedenle. Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin sinir gazı Novichok'ta zehirlenmesi de aynı hesapla sahneye konulan bir oyun. Neyse. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Pompeo haftalardır Akdeniz krizinde sessizdi. Ne zaman Türkiye ile İngiltere'nin ortak adım atacağı Washington'a söylendi, Pompeo Akdeniz'e uçtu. T C G Giresun'la Kraliçe ikinci. Elizabeth'in özel önem verdiği İngiliz muhribi Argyll'in ortak tatbikatı Washington'ı sarstı. Kraliçenin güvertesinde fotoğraf verdiği Argyll çok özel bir gemiydi. Simgesel olarak da anlamı büyüktü. Argyll'i inşa eden şirketin önemli iki ismi onur listesinde vardı. Kraliçe tarafından cesaret madalyası alan kişilerdi. Argyll'in Akdeniz'e inmesi ve Türk gemisiyle yan yana gelmesi Washington'ı çok rahatsız etti. Londra-Ankara ortaklığı haliyle çok başkenti rahatsız ediyordu. Ancak İngiltere'nin Akdeniz'de çok sakin ama çok önemli bir güç olduğu da sır değildi. Akdeniz'de sonucu odaklı büyük oyuncuydu. Akdeniz'in geleceği sadece A B D için değil, Avrupa Birliği, İngiltere, Türkiye'nin yanı sıra Rusya ve Çin için de hayati önemdeydi. Akdeniz bugün önem kazanmadı. Akdeniz yıllardır Washington'ın hep hedefinde olan bir bölgeydi ancak Akdeniz için hareketliliği gerektirecek bir durum yoktu. Ne zaman Çin İpek Yolu'nu ilan etti, Akdeniz tekrar en önemli deniz haline geldi. Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz çok önemli. Ancak Akdeniz'in stratejik konumu Washington için çok daha değerli. Washington, Libya'da Hafter'i destekliyordu ancak Hafter kendi cumhuriyetini kurmaya karar verince işler değişti. Berlin'de Alman olan Hafter, Paris'te Fransız oldu. Eğer Washington isteseydi Hafter hala Libya'da etkili olurdu. Washington'ın desteğini çektiği anda Libya'da Hafter sıradanlaştı. Fransa ve Almanya'nın Hafter'e desteği de etkisiz kaldı. Washington en büyük rakibin Avrupa ya da Rusya olmadığını çok iyi biliyor.
Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ile İngiltere'nin Akdeniz'deki adımlarına karşılık verebilmek için Suriye'de hazırlıklara başladı. Çünkü Suriye hala Amerikan toprağı. Siz Rusya'nın orada var olduğuna kanmayın. Rusya, A B D'nin izin verdiği bölgelerde sesini yükseltebilir. Bunu Esad da Putin de biliyor. Önümüzdeki haftalarda Suriye'de önemli gelişmeler yaşanacak. Ankara ile Moskova'nın tekrar karşı karşıya gelebileceği bir dönemde planların içinde var. Washington, hangi ülkenin hangi başkentte nasıl sorun yaşayacağını en iyi bilen kara parçasıdır. Suriye hem Türk, Suriye hem Türkiye hem de Rusya için çok önemli. Dolayısıyla orada yaşanacak bir gerilim Ankara ile Moskova'nın tansiyonunu artırır. Geçen hafta Irak'tan ayrılan özel Amerikan birlikleri gizlice Suriye'ye geçti. Neden Suriye? Bunu anlamak için biraz daha zaman gerekiyor. Ancak bu olağan dışı bir adımdı. Hatta Trump bile bu askeri geçişi sonradan öğrendi ancak Pompeo'nun bilgisi vardı. Akdeniz'in her tarafı çok daha ısınacak, görünen bu. Türkiye'nin Akdeniz'deki ağırlığını azaltmak için, dikkatini dağıtmak için herkes elinden geleni yapmakta. Türkiye de bunu iyi bilmekte. Akdeniz'in sahip olduğu zenginlikten çok enerji trafiğindeki İpek yolundaki önemi çok daha değerli. Afrika, Avrupa, Asya bu denizde birbirine bağlanmakta. Bilek güreşi sanıldığından çok daha büyük. Satranç normal zekaların anlayacağından çok daha ötede. Olaylara böyle bakın. İçerideki muhalefete de bu çerçeveden yaklaşın. Tamamına yakını Avrupa'ya odaklı. A B ile A B D'nin yol arkadaşlığı yapacağı formata yakın. Kavga da bu zaten. Daha yeni başladı, tansiyon artacak. Ergün Diler.
Gazete sayfaları arasında kaybolmadan günü anlamanın ve yorumlamanın en zahmetsiz yolu. Makale dinle nokta net. Tıklayın, dinleyin.